Deneme Tatlar Mutfağımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay ve çok pratik bir e, tarif vereceğim. Bugün Ali nazik yapacağım. Hemen malzeme listesine göz atalım. altı yüz gram kadar kuşbaşı etimiz var. dört tane patlıcanımız var. bir kase süzme yoğurt, bir yemek kaşığı tereyağı, iki diş sarımsak, iki yemek kaşığı domates sosu kullanıyorum. Domates sosu olmayanlar iki tane domates ya da bir yemek kaşığı salça kullanabilirler. Üzeri içinde e, doğranmış maydanozumuz var. Baharat olarak da tuz, karabiber ve kırmızı toz biber kullanacağım. Ben şu şekilde yapıyorum. Önce e, eti düdüklüye alacağım. Düdüklüde pişireceğim. Etli yemekleri ben bu şekilde yapıyorum. Düdüklü benim için bir kurtarıcı. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağını düdüklüye aldım. Üzerine eti ilave edeceğim. Düdüklünün kapağını kapatacağım. Önce ocağa alacağım. Ocakta şöyle bir beş on dakika yüksek ateşte pişecek. Daha sonra altını kısacağım. Böyle bir kırk kırk beş dakika kadar bu şekilde kısık ateşte pişecek. Bu yöntem benim için çok kolay oluyor. Etimiz düdüklüde pişerken ben de patlıcanları yapacağım. Patlıcanlar için bir teflon tava e, ocağa aldım yüksek ateşte. Şimdi önce patlıcanlara şöyle biraz delikler açacağım. Yeterli. Daha sonra bunları ocakta yüksek ateşte teflon tavanın içerisinde közleyeceğim. Patlıcanları bu şekilde çevirerek közleyelim. Şu kısmı közlendi. Güzelce böyle çevire çevire közleyelim. Şimdi iki tane patlıcanım közlendi. Şöyle göstermek istiyorum. Kapaklı bir e, kabıma aldım. Kapağını kapatıyorum ki biraz soğuduktan sonra kabuğu daha kolay soyulsun. Patlıcanlarımızı közledik. Etimiz de pişiyor. Şimdi ben şöyle soyacağım. Bakın kolayca soyuluyor. Ben bunu piştikten sonra kapaklı bir kaba aldığım için bu şekilde kolayca soyuyorum. Tüm patlıcanları bu şekilde soyup daha sonra doğrayacağız. Et düdüklüde pişti. Şöyle bir tavaya aldım. De ekstradan yağ katmayacağım. Çünkü pişerken tereyağı katmıştım. Yine aynı şekilde bu tavaya aldım. Şimdi üzerine bir tane sarımsak rendeliyorum. Arzu etmeyen sarımsak kullanmayabilir. Biz çok sevdiğimiz için ben kullanıyorum. Şöyle bir karıştıralım.
Şimdi domates sosunu ilave ediyorum. Tuzu ve baharatları ilave edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber katıyorum. Biraz da karabiber katıyorum. Güzelce karıştıralım. Şimdi altını kapatacağım bunu. Patlıcanları doğradım. Şöyle bir süzgece aldım. Hem e, dibinde oluşan suyun, yani şöyle göstereyim size, akması için hem de bu suyun patlıcanları karartmaması için bu şekilde yaptım. Bu su patlıcanın içerisinde kalırsa yoğurtladığımız zaman e, birlikte sulanacaklar. Hoş bir görüntü olmaz. Şimdi bunu şöyle kenara alalım. Sarımsaklı yoğurdumuz için de sarımsağı rendeledim. Şöyle biraz da tuz ilave edeceğim. Bunu böyle karıştıralım. Bunu kenara alıyorum. Şöyle kabıma patlıcanları alıyorum. Patlıcanları yalnız soğukken yoğurtlayalım. Eğer sıcakken yoğurtlarsak yine sulanma olacak. Şimdi biraz tuz ilave edeceğim. Güzelce şöyle bir karıştıralım. Şöyle hafiften de az bir şey kaşıkla ezdiriyorum. Çok hafif, çok değil. Şimdi yoğurdu ilave edeceğim. Güzelce bunları böyle karıştıracağım. Servis tabağımıza önce biraz yoğurtladığımız patlıcandan alalım. Üzerine de biraz et ilave ediyoruz.
Üzerine de şöyle kıydığım maydanozlardan biraz serpiştireceğim. Evet, Ali Nazik servisi hazır. Gerçekten hem pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.